Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntülerle yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın setten gelen özel kamera arkası görüntülerini, en muhteşem paylaşımlarını, özel set görüntülerini, setten gelen muhteşem muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.